Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese merhaba. Biz yine köydeyiz. Bu yakışıklı yine bizim yanımızda. Yakışıklı diyorum ama bu dişiymiş. Oh, güzelliğe bak. Tamam. Şimdi şöyle ben <clears throat> size köydeki evi biraz göstereceğim dışarıdan. Köyün içini göstereceğim. Şöyle gel oğlum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yaramazlık yapma. Yaramazlık yapma. Yat. Şöyle dışarı çıkalım gel. Burası aşağı yukarı 100 senelik ev. Hayır yapma oğlum. Bir dakika yapma yavrum. Yani Osmanlı'dan kalma. Belki yani Cumhuriyet'ten önce bir ev. Rahmetli büyük dedemin babası yapmış, Abdullah dedem. Hacı Hüseyin dedemin babası. Yapma oğlum bak, yapma yavrum. Yapma kızım. Biz alt katta ahır vardı. Ahıra bir oda yaptık. Üstler şu an kullanılmıyor. Buranın bir tamirat tadilat işi var. Elden geçilecek. Evet, dediğim gibi burasının bir tamiratı tadilatı lazım. Bu Sipahi Mahallesi küçük bir mahalle şu an. <clears throat> Yaz ayı olduğumuz için 6 hane falan var içinde yaşayan. Şöyle harman, yemyeşil. Şurası bizim samanlığımız yıkılmış. Diğer samanlıklar vardı, onlar da yıkılmış. Şu karşıki dağ. Bir de bu tarafta şu arkadan birazdan çıkacağız biz ormana. Bu videoyu ormanda devam edeceğiz. Arkadaki dağ. Tam böyle iki dağın, bak şu tarafta da dağ var. Üç dağın arasında burada 7-8 tane köy var. Birbirine bağlı. Akpınar, Bolatlar, Ömürbey, Tüfekçi Köyü, Boyallar, işte Sipahi Mahallesi. Burası böyle. Burada inşallah biz bakalım bir şeyler yapabilirsek. Biz 13 sene İstanbul'daydık arkadaşlar. İstanbul'dan önce de Kastamonu merkezdeydik. İşte İstanbul'dan döndük. Şu an yine merkezde yaşıyoruz Kastamonu'da da. Köye artık hafta sonları mı geliriz, izinli günlerimizde mi geliriz? Yavaş yavaş bir şeyler yapacağız. Allah nasip ederse. Video artık ileride ormanda bir bakacağız, mantar bakacağız biraz bulabilirsek öyle devam edeceğiz.
Arkadaşlar şöyle biraz karalahana tohumum var. Şuraya biraz ekeceğim. Daha sonra da bunu karşıya bir yere fideleyeceğim. Babam dedim ya babam ordulu diye. Dün köye geleceğimizi anlayınca, öğrenince gitmiş çarşıdan bunu almış. İlla karalahana yapın oraya dedi. Biz de seviyoruz karalahanayı. Hem sarmasını hem çorbasını. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kalanı da merkezdeki eve giderken buradan toprak götüreceğim. Balkonda babam yapacak. Evet. Üstünde bir şöyle kazmayla tırmıkla bir örtelim. Biraz da su verelim. Allah'ım inşallah bereketli ürünler almayı nasip eder. Arkadaşlar biz ormana çıkacağız dedik biraz önce size ama görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yağmur başladı. Şöyle.
Kamerada yağmuru tam çekmiyor da. Ben de ne yaptım? Hemen semaveri. Vallahi şurada bir semaver yakıp çay içeceğim. Bahçe içinde yağmur iyi oldu. Şöyle çayımızı içelim. Dinerse akşamüstü çıkacağız ama hep ağaçlar ıslandığı için kendimiz de ıslanacağız. Ya orada ıslanma, bak şuraya bir yere gel, şuraya bir yere. Şuraya yat gel. Gel içeri. Artık akşamüstü çıkabilirsek bakacağız. Çıkamazsak çay içip şurada mangal yapacağım. O zaman da devam ederim videoya. Şimdilik görüşürüz. Gel. Gel oğlum sen. Gel kızım sen. İçeri gel. Gel şuraya gel. Evet arkadaşlar. Mangalı yaktım. Yavaş yavaş yanıyor. Semaverde de çayı demledim. Belki ormana gideriz diye kömür almıştım. Bu biraz tutuşsun. Üstüne kömürü de atalım. Ben de bu ara size evin içini biraz göstereyim. Çayımız. Oluyor oluyor. Videonun başında bahsettiğim ahır şuradaydı. Biz burayı normal şimdi daireye çevirdik. Daire derken yani ev odaya çevirdik. Böyle üç tane yeni çeki yatak. Burası mutfak kısmı. Kerim Bey kolay gelsin. Sobayı yakıyor.
Merhaba arkadaşlar, merhabalar.
Burası da banyo. Burası da tuvalet. Şöyle. Evet, şimdi üst katları çıkalım, üst kata. Gel. Buraya da girelim. Burası odun kuruluk. Eskiden burada odaymış da. Ocağı görüyorsunuz. İşte cam çerçeve hiçbir şey kalmamış. Üst bak. Kolonlar şunlar falan değişecek hep komple. Nasıl olacak bilmiyorum. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Kerim Bey şarkıyı açtı yine. Dediğim gibi eskiden aşağısı ahırdı, biz yukarıda yaşıyorduk hep. Şimdi işte her tarafta böyle. Biz İstanbul'dayken gir içeri oğlum. Bizim şu karşıdaki komşumuz benim aynı zamanda liseden öğretmenim. Hocam. Şu camdan tilki kafayı çıkarmış. Böyle dışarıyı seyrederken onun o da oradan camdan fotoğrafını çekmiş. Anneme atmıştı İstanbul'dayken. Yani eve tilkiler, sansarlar yuva yapmışlar. Uğraşacağız, emek vereceğiz. Burası misafir odasıydı. Burası bizim kullandığımız odaydı. Şurada bizim bir divanımız vardı. Biz burada yatıyorduk. Burada da yer yatağında annemle babam yatıyordu. Bizim eski banyomuz. Şimdi ne hallerde. Banyoydu, burada yıkanıyorduk. Burası da yatakları koyduğumuz yük dolabıydı. O zamanki köylerdeki mimariler hep böyle. Burası da odun koyduğumuz dolaptı. Bu oda aslında biraz bakım yapınca hala kullanılabilir durumda da. Duvarları muvarları gidik tabi. Burada da yine bir mutfak kısmı var. Bacayı görüyor musun? Duman gözüküyor içeride. Şu ocağın içinde çok ekmek yapıp yedik. Ama şimdi komple elden geçmesi lazım. Komple. Komple elden geçmesi lazım da ben bir sorayım dedim. Metrekaresine 6500 lira diyor usta. Metrekaresine. Yani bu ev 200 metrekare falan vardır yani. 150 bin liraya yakın para tutuyor. Şuraya bak. Yıkık dökük. Burası banyoydu. İçini çekmeye gerek yok. Görünmez zaten karanlıkta. Burası lavaboydu. Tuvaletimizdi. Buranın da içi. Işık olsa şunun içini görürüz. Burası ambar. Ama ışık yok. Şuraya bak.
Fareler, mareler cirit atmış buralar. Baksanıza artık tavan bel vermiş yani. Göçecek. Zaten oradan göçmüş ortadan. İnşallah yapabiliriz, işin içinden çıkabiliriz. Bilmiyorum. Aslında bir fikirde bu üst katı komple yıkıp alt kata yeniden aralara bir iki oda daha koymak ama buraya 150-200 bin lira masraf edince bilmiyorum nasıl olacak. Ya burada tabii tek başımıza hepimizin de bizim değil. Dayım var, teyzem var. Üst katlarda böyle. Aslında ben şey düşünüyorum yani oraya hiç yapmadan üst katı komple yıkıp bu odayı yenilemek. Şuraya şöyle bir oda daha sokmak. Yani 1, 2, 3 oda olduğu zaman zaten bize yeter köy evinde. Evin içi de böyle. Evet arkadaşlar, mangalımız yandı. Şöyle bir önce bir mangalı gösteriyorum gel. Şöyle şu tarafına sebzeleri koyalım, biberle domatesi. Burada da tavuk var. Oh. İşlerimiz de orijinal fındık ağacı. Bugün misafirim var da kameralara çıkmak istemiyor. O yüzden yeğenim yanımda. Kameramanım bugün o. Şişleri falan o hazırladı. Oh. Yavaş yavaş bunlar böyle pişecek.
Evet, sebzelerimizin bir tarafı pişti. Diğer tarafını çevirdim. Şişlerimizde son durum fena değil. Bunların da terslerini çevirebiliriz. Şöyle biraz da o tarafları pişsin. Şu şişi sebzeleri çıkardıktan sonra şeyin içine koyalım onu. Onun içine. Gel.
Yavrum. Yavrum benim.
Gel.
Bebeğim.
Arkadaşlar, bir misafirimiz daha geldi.
Bebeğim.
Gel bakayım sen şuraya gel. Şuraya bak, buraya koyacağım. Şurada bak, hadi al. Hadi al. Hadi al. Yaklaş oğlum, iyice çek biraz. Evet arkadaşlar, köfte de vardı biraz, onu da koydum. Tavuklar da hemen hemen olduğu gibi de. Mangal biraz yüksek kaldı, ateş aşağıda kaldı. Şöyle. En son. Evet arkadaşlar, tavuklar hemen hemen oldu. Bunları alıyorum artık. İçeriye göndereceğim. Şu bir tanesi biraz daha ihtiyacı var. Bu kalsın. Aslında bu da oldu da. Yavrum. Yavrum. Vereceğim kızım, vereceğim. Verdim de dokundu mu ne yaptı? Çıkardı hanımefendi. Yani sallanan vardı. Neredeydi? Ha, şu.
Sıcak ama bak şimdi koyacağım şuraya ama sıcak, dikkat et. Tamam mı? Al bakayım. Al. Yemeyecek misin? Al kızım sen. Tamam üfle, sıcak o. He, ne yapıyorsun? Soğutuyorsun. Aferin sana. Dur, dur, dur. Oğlum sen bunları al. Evet arkadaşlar, köftelerimiz de hemen hemen pişti. Şöyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Biz artık yemeğimizi yiyelim. Allah'ın izniyle tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bugün ormana gidecektik ama gidemedik. Yağmur hala devam ediyor. Yağ bitmedi. İnşallah yarın düzelirse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.